Bir tane var.
Bu şeydir Rabbimce. Yani insanlara örnek olsun diye biz belediyede gösteriyoruz. Bak burada bu çalışmayı verirseniz nasıl o sokaklar gidiyorsun.
Abla bir tane cüzdan.
Resulullah'ın hadisi şerifi var ki Müslümanın derdiyle dertlenmeyen bizden değildir ilkesiyle, hadisi şerifiyle yola çıktık. Biz ve hocalarımız hep birlikte el ele bu yaraları sarmaya geldik. Burada şu anda bizim hocalarımızdan el sanatları hocalarımız bulunmakta. Takı hocamız bulunmakta, çanta yapımı hocalarımız, çiçek yapımı hocamız bulunmakta. Ayrıca psikologumuz Cansu Hoca var. Ayrıca sosyoloğumuz ve diyetisyenimiz bulunmaktadır. Her türlü hizmete burada inşallah Allah'ın izniyle buradayız hepimiz. Deprem birçok kişinin psikoloğunu bozduğunu düşünüyoruz. Allah'ın izniyle inşallah hep bir el ele vereceğiz ve inanıyoruz ki psikolojimizi de düzelteceğiz. Bedenin nasıl bir şifaya ihtiyacı varsa ruhun da şifaya ihtiyacı vardır. Bir müddet de olsa kafalarını dağıtıyorlar.
Kırmızı vereceğim, sadece kırmızıyı uçlarına kullanacaksın, tamam mı? Bir, iki, tamam, sarı vereceğim.
Çok güzel etkinlikler yaptık, resim yaptık. Bize bir şey kozalak boyadık, tokalar falan diktik. Burada depremden dolayı vaktimiz psikoloji olarak düzeltim oluyor.
Sonra kalınca kozalaklardan söyle. Sen bekle. Mescit hemen ilerisindedir. Yemeğe doğru gelin. Yemeğe doğru.